Herkese merhaba arkadaşlar. Bu pardon.
<laughs>
<laughs>
Videonun girişini yapamadık.
Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden Dostluk Craft'ta devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet abi.
Yanımda Dederif var. Dederif nasılsın? Arkadaşlar Dederif'in mikrofonu geldi.
İyiyim.
Yani telefondan falan bağlanıyor. Öyle öyle idare ettik arkadaşlar. Dederif nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Vallahi iyiyim. Mikrofonun az çok yapıldı gibi.
Yani.
Arkadaşlar ilk bölümde biraz sıkıntı oldu ama şöyle bir aşağı atayım seni.
Beni niye uçurdun abi? Şimdi ben seni elmas kılıçla öldüreyim mi?
Yok. Arkadaşlar bir önceki bölümümüzde şuraya gitmiştik galiba değil mi? Şu adaya gitmiştik.
Madene.
Evet.
Ben madeni toprakla kapladım. İstersen de bulabilirim.
Şu bölüme arkadaşlar şu adaya gitmiştik. Birazcık taş toplamak istiyorum. Şuraya çift bugün ne yapalım biliyor musun?
Yani şu büyük adaya gidelim.
Büyük adaya mı gidelim? Bence şuranın yolunu, bence şuraların yollarını düzeltelim böyle.
Evet. Gerek yok ben. Abi gel yat. Akşam olur. Abi yattığım yerde ne? Ya. Bak. Bak. Hadi lan.
<laughs>
Bak yatacağım tabii ki de. Gözümü açmaktan iyidir.
Arkadaşlar bir su içeyim dedim. Nerede çocuk, nerede çocuk, nerede durdu be?
Bak. Yatak kırıldığı için bir tık sıkıntı oldu. Spawn point olmadı. <laughs> Öyle bir sıkıntı oldu galiba. Beni rastgele bir yerde başlattı. Dünyanın sonunda.
<laughs> Dünyanın sonunda başlattı. Neyse yatağa koy, spam point'ini başlattı.
Var beni ya.
Neyse arkadaşlar şu tarla bir toplayalım. Bir önceki tarla ben tarla yapmıştım. Arkadaşım da birazcık sağa solu gezmişti. Tarla bayağı büyümüş ve ekinlerimiz bayağı büyümüş. Birazcık daha o çekelim. Patates ekelim. O patates bayağı var.
Neyse abi gel beraber şey gidelim.
Adaya mı gidelim? Sen yolu çek, ben de sen yolu çek, ben de birazcık ağaç toplayayım.
Bak işte. İzle dediğin gibi ölmem. Ayrı bir güzel.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Yukarı bak.
Lan uzaylı gemi gelmiş.
Oğlum ne lan?
O yoktu.
Allah Allah. Oraya mı gitsek?
Uzaylı kadın.
Acaba orada bir şeyler, acaba orada bir şeyler var mıdır?
Uzaylı gemisi. Bence ama ilk önce şu büyük adaya gidelim. Ben de orayı çok merak ediyorum.
Büyük adaya mı gidelim? Ha nerede büyük ada?
Evet. Şu.
Bekle, ben de biraz ayarla düşük. Bakmam lazım.
Şurada bir... Oha! Oraya gidelim. Boş ver bu diğer bölüme uzay adasına gideriz. Oraya gidelim.
Slime adası falan var yani.
Hani?
Slime.
Aa, slime.
Abi koş slime oyna. Koş.
Aa bak şurada şey var.
Koş slime oyna.
Bak orada şey var. Sünger adası var.
Bal kabağı. Altında sünger, üstünde bal kabağı.
Abi orada şey var. <laughs>
Ya bu nasıl bir adı? Altında sünger var, üstünde bal kabağı var.
Ne?
Nasıl yani?
Şey yapalım mı? Sen yolu çek de şaka bir yana da.
Gel bak.
Bana bak. Bana <laughs> bak.
Abi bak.
<laughs> Düştüm lan.
Vurma bak.
Sana fake atacağım ve ben düştüm. Bol kırgınlı video arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum yazın bol bol.
Abone olmayanın evine girip öldüreceğim.
Abone olmayanların evine giriyoruz. Evini taşlıyoruz arkadaşlar.
Abone olmayan inşallah taş yaptan banlanır. Amin. Falan.
<laughs>
Üzerine 23 tane zümrüt var.
Ben bir şey yapıvereyim.
Sana 100.
Ne? Tövbe yarabbim tövbe.
Ne? Lan buradaki köylü yer oldu.
Vardın mı?
Bir bak. Buradaki köylü nerede? Sen mi yedin? Doğru söyle. Sen yedin değil mi? Sen yedin sen. Bu arada sen vurmak için balta mı yaptın?
Yo, ben yok, ben balta şey yaptım, ağaç kıracağım. Şu tarlanın etrafı. Tarlama basın, ne yapayım? Tarlamı biraz şey yapmak istiyorum.
Abi bak gel, ben sana bir yer hazırladım.
Ne hazırladın?
Tarlayı oraya taşla, gel bak.
Ne öyle?
Göstereyim. Burayı ben toprakla kapladım. Burayı tarla adası yap istersen.
Hani bakayım.
Bak.
Burası güzel güzel, tamam. Çıkabilirsin, izin veriyorum, hadi çık. Hadi çık, koş.
Ben diğer adaya gideceğim. Orayı ben toplayayım.
Toplasın. Ben de çağır. Gittiğin zaman.
Elmasların hepsini alacağım.
Uf, burada bir sürü elmas.
Buradan gözüküyor elmas.
Orada bayağı Adana altını sonra mı alsak be? Elmaslar falan gözüküyor.
Lan! Bilal abi gel.
Ne?
Adana'da chest gözüküyor bak. Sandık var. Adada.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, hop.
Sandığa bak.
Hadi görüşürüz.
Ayıp ettin. Gelip ben şimdi seni öldürmeyeceğim mi?
Yıldırım ben de düştüm. <laughs>
Tamam tarlaya.
Arkadaşlar biz şu adaya varalım, ondan sonra devam edelim ya. Çok komik oldu. Arkadaşlar biz adaya vardık. Ben video başlattım diye biliyorum. Neyse video başlatmamışım. Arkadaşlar o da
Sandıktan 1,5 stek elmas çıktı.
Tabii ki de set çekeceğiz değil mi kuzen?
Evet.
Hadi, hadi gel set çekelim.
Ağacın sende de sandık var.
He? Onları ben senden önce sömürdüm ki.
Ne?
Evet, evet, kesin. Neyse en çok elmas bana çıktı.
Bak. Vallahi.
Hadi. <laughs> UHC oynuyor sanki.
Hop. <laughs> Ya ben gelmiyorum ya. Asla olsun ada.
Gel gel.
Gelmiyorum.
Adayı kim? Tüm adayı sömüreyim mi o zaman?
Yok kadar öyle kalsın, adanın dizaynetini bozma. Adayı sonra toplarak. Şimdilik elmas ihtiyacımız yok.
Hayır, adanın altında bir sürü şey var ya.
Tövbe tövbe, ne var? Şey mey derken.
Şey derken anladın sen.
<laughs> Neyse.
Ve bana ki. Oha, kazdığım yerden elmas.
Al.
Neyse ben bu adayı sonra.
Ben bu oyunu map'ini araştırırken bu şeyin o şey var ya, ada var ya ada. Onun içinde şey vardı, haberin olsun. Bir sandık var diyordu.
Ha. Map'in linki size yok ama.
Hı hı. Evet.
Yok size map'in linki.
Tabii map'in linkini ne zaman verir kuzen? Acaba
Oğlum map atabilirsek bir linki veririz.
yani biz bir map'i bitirelim, ondan sonra size de atarız.
Bu arada bir sonrakinde daha güzel şeyler yapabilirim.
Ben şimdi şuraya bir tarla yapacağım.
Mesela yerler.
Bildiğiniz gibi benim tarlamı yiyip yiyip duruyor çocuk. Şuraya güzel bir tarla yapayım ben.
Tamam. Tamam. Çok seviyorum tarlayı yemeyi. 1,5 stack elmasım var. Hepsi sana gitsin.
Hadi gel elmas, hadi gel video çek.
Oradan
Hadi gel şey yapalım. Set çekelim. Sen bana set yap, kendine set yap.
bir elmas var.
Şuraya bir tane daha su koymak lazım ya.
Üf. Lan.
Sınırsız suyumuz yok.
Lan. Sünger suyumu em. What the? Bilal abi biz niye mal gibi sınırsız su kaynağı yapmadık?
<laughs> Hakikaten lan, şaka bir yana.
Ama su yok.
Hı. Var var, buluruz ben şimdi suyu.
Sana yok elmas. Kendime yapacağım. Tamam değil mi?
Tüh,
<laughs> Ben aldım, ben aldım.
yemedi.
Yemez.
Su da bende var, ne yapacağız?
Sınırsız su kaynağı yapacağım. Yani
Belki ben sana vermeyeceğim.
verme kendine zarar. O da doğru.
O da doğru hakikaten. <laughs> Kendime zarar verdim ben burada.
Evet.
Oo, bunu buraya koyalım.
Ben seçmek.
Hayır.
Ne hayır? Artık benim elmas setim var. Artık beni öldüremez.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sana çok kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Ben suyun birini kapattım yanlışlıkla.
Yok, adanın şurada var ya. Zaten iki tanesini alınca su kaynağı oluyor.
Başka su var mı? Ben suyun bir tanesini yanlışlıkla kapattım. Bu adada var mı su?
İki tanesini alıp sınırsız su kaynağı yapabilirsin ya.
Ha orada varmış. Neyse varmış orada. Neyse arkadaşlar.
Tamam sen şimdi nane yedin.
Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadarlık olsun.
Dur elmas atayım. Set yap. Set yap.
Setimizi yapalım, o yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümümüz kısa olsun arkadaşlar. At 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 setim at setim at setim at. Of be. Ayıp be.
Sen beni öldürüyordun. Elmas at zırhı var al. Sefaya takarsın.
<laughs> Oğlum ama benim üstüm çok dolu.
Doğru değil mi?
Ha bak burada ne var?
Ve göster. Ve göster. Ne?
Diyecek.
Onun yapma.
Yine öldürdü. <laughs> Bak.
Lan suyu kapatmışsın.
O suyu yanlışlıkla kapattım. Kuzen bak burada. O sanırım bunlar çıktı bak. Bunlar çıktı. Bu çıktı. Ben de set çekeyim. Şimdi şöyle.
Ben senden koymuştum.
Şöyle.
Set abi sen. Bir yandan Discord'dan yayınını izliyorum.
Şöyle.
Tamam. Bana gelsin.
Hop. Ayıp lan. Gel lan gel. Dur tarlama.
Başka lafım yok.
Tarlama basma. Tarlama basma. Tarlama basma. Ayşe ne diyor?
Zaten yerini değiştireceğiz.
Şşş. Ayşe ne diyor? Ayşe ne diyor? Tarlama basma. Tarlama basma diyor. Diğer bölüme tarlayı ben düzel...
Ben burada yokum. Ben burada yokum. Gel vs.
Hop.
Ben burada yokum. Selamünaleyküm. Hop hop. Hop kritik. Bam bam bam. Ve bir canım var. Aha, yarım var. Kaç. Aralar ne koyayım? No. <laughs>
<laughs> Neyse hadi gel neyse.
Ya.
Şş, gel gel gel.
Bir bir.
Neyse arkadaşlar bu videom... Lan dur dur şuraya gidelim. Orada bir de bitirek artık gel ya.
Busladım seni, busladım.
Gel ben de seni boostlayayım.
Ya.
<laughs>
Bu nasıl buslama? Selamünaleyküm. Yap.
Ayıp değil mi TP atıyorum bana?
<laughs> Ne ayıbı kardeş.
Bana TP beni yanına çek. <laughs>
Gidelim.
Yanına çekmiş, yanından git, yanından gel.
Neyse hadi gel burada bitirek ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da yine kırgınlı bitti. Yanımda Dedelif'le beraber bugün siz de tamir edildiğine göre tarlamı yaptım artık. Tarlayı tamir edeceğiz arkadaşlar. Ağaç bölgelerine bugün şu adaya gittik. Şu öküzle beraber. Şu öküz var ya, şu öküz. Var ya var ya.
Lan efendim bana.
Var ya. Bak var ya, sen kaşınıyorsun ha. Gel buraya. Lan var oha. Neyse bay, görüşmek üzere, bay bay.